Bağışlar var Sinem Hanım'la bin aileye bir destek veriyorsunuz. Çok kısa konuşalım Kenan Bey. Her zaman görmüyoruz sizi o yüzden. Lütfen kırmayın bizi Kenan Bey. Bak biz sizi hiç kırmadık bugüne kadar. Siz de bizi kırmayın. İşte abi.
Abicim ben de sizi kırmadım. Böyle pazarlık yapmayalım.
Abi
Abi nasıl?
Kendinize iyi bakın.
Çok kısa.
Ramazan öncesi destek yaptığınız ailelere
Kendinize iyi bakın.
Bin aileye.
söylenmez ama Sinem Hanım'la beraber.
Bunları konuşmayalım canlar ya. Bunları konuşmayalım. Sağ olasın.
Geçtiğimiz gün Sinem Hanım'la konuştuk.
Eyvallah.
Kızım bana benziyor dedi, babasına benzemiyor dedi.
<laughs> Doğru söylüyor.
<laughs> Ama siz demişsiniz ki bir Kenan bakışı var ama Sinem Kobal demişsiniz. Öyle bir açıklaması var.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki doğum sonrası bir araç hediye olayı var. O doğru mu?
Söz konusu var.
Söz konusu mu? Öyle bir şey.
Yok o yani uzun zamandır zaten Sinem aynı arabaya biniyordu. Şimdi çocukla da beraber
Peki yazın bir proje var mı yoksa tatil mi?
bakacağız arkadaşlar.
Yani Çeşme'de bir ev olduğu söyleniyor. Bodrum'a bir ev yaptırdığınız söyleniyor. Çok
Oo.
Kızınız için.
haber çıkıyor her yerde kızınız için.
Tabii Monte Carlo'da da bir evimiz var. Miami'ye de yaptırdık. Ondan sonra birkaç yer daha vardı, onları söylemek istemiyorum.
Kenan Bey,
Arkadaşlar ne
Peki uzun zamandır
Kenan Bey.
yapıyorsunuz ya?
dizilerde de göremiyoruz sizi Kenan Bey. Var mı bir görüşmeniz, yeni projeniz yoksa?
Yeni proje. Bir Kurtlar Vadisi ile adınız geçti ama Kaos, Kurtlar Vadisi Kaos. Hani hayranlarınız da artık
Arkadaşlar siz sürekli geçirip duruyorsunuz. Ben diyorum ki yok öyle bir şey. Tekrar tekrar söylüyorsunuz. Tekrar söylüyorum yok öyle bir şey diye tekrar söylüyorsunuz. Ne yapacağız biz bunu? Allah aşkına ya. Yani
Peki Kenan Bey.
O zaman var.
hafıza mı zayıf? Çabuk mu unutuyorsunuz? Nasıl oluyor da bu aynı soru tekrar tekrar söyleniyor?
Abi bu normalde yazılan dedikodu bu.
Peki Ben diyorum ki yok öyle bir şey, sonra diyor ki yeşil ışık yandı.
<laughs> Ama genelde yazıldığı için bizim de sizden teyit etmemiz lazım.
Tamam güzel kardeşim, 5. teyidi veriyorum ama halen soruyorsunuz ya.
Başka bir proje var mı?
Ne desem hani net bir şekilde anlaşılır.
Projenin olduğunu
Ne
<laughs>
açıklarsan.
desem net bir
Yeni projenin ne olduğunu
Yeni
şekilde anlaşılır.
açıklar.
projenin adı ne veyahut da dizi mi, film mi, nedir abi? Onu söylesen o da olur.
Ya da uzun bir süre ekranlardan uzak kalacağım gibisinden.
<laughs> Yani gibi.
Adını koyalım diyorsunuz değil mi?
Evet abi, yoksa <laughs>
<laughs>
Kenan Bey gitmeden son olarak şunu sormak istiyorum.
Daha belirli bir şey yok arkadaşlar. Olduğu zaman belli olur inşallah.
Bir bakıcı Sinem Hanım bakıcı olursa hani tutacağız falan dedim.
Size de söylerim.
Sizin böyle korkularınız var mı bakıcıyla ilgili? Çünkü çoğu aile hani bakıcıya kızlarını güvenmiyor.
Benim bakıcıdan falan değil, sizden korkum var. Biraz rahat bırakın. Hadi kendinize iyi bakın.
Teşekkürler abi, sağ ol.